Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Maalesef üzücü bir haberle karşınızdayız. Karadeniz müziğinin sevilen isimlerinden Cemilli İbo, geçtiğimiz yıl koronavirüse yakalanmasının ardından kaldırıldığı yoğun bakımda tedavisi tamamlanınca çıkmıştı. Koronayı atlattıktan sonra böbrek nakli yapılan Cemilli İbo, koronadan sonra şimdi de maalesef böbrek yetmezliği nedeniyle yoğun bakıma alındı. Şarkıcının durumunun kritik olduğu bildirildi. iki bin yirmi yılının Eylül ayında yakalandığı koronavirüs nedeniyle hastaneye kaldırılan ve durumunun kötüleşmesinin ardından yoğun bakıma alınan Karadeniz müziğinin sevilen ismi İbrahim Özer'in iyileşme göstermesi sonrası da tedavisine evde devam edildi. otuz üç yaşındaki Cemilli İbo'dan bir kez daha kötü haber geldi. Sanatçı İbrahim Özer, Başkent Üniversitesi Hastanesi yoğun bakım servisine kaldırıldı. Böbrek yetmezliği ve kanında aşırı enfeksiyon tertip edildiği ve durumunun kritik olduğu belirtildi. Ünlü sanatçı için sevenleri de devreye girdi. Cemilli İbo için kan arayışı olduğu bildirilirken çok sayıda seveni kanın hızlı şekilde bulunması için sosyal medya hesaplarından çağrılar yaptı. Geçtiğimiz yıl koronavirüse yakalanıp günlerce yoğun bakımda tedavi gören ünlü Karadeniz sanatçısının o dönem organlarında hasar oluşmuş, özellikle böbreklerinin çok zarar gördüğü bildirilmişti. Böbreklerinde görülen zarar ileri seviyeye atladı ve ünlü sanatçıya böbrek naklinin yapıldığı belirtildi. Durumu kritik olduğu bildirilen sanatçının yoğun bakım tedavisi ise şu anda sürmekte. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Sanatçı İbrahim Özer'e geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Umarız kısa zamanda böbrek iyileşir, böbrek bulunur. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.